Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere difriz için bamya hazırlıyorum ve mutlaka bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Birçok şekilde hazırlanıyor bu. Kavuruyorlar, haşlıyorlar. Ben şoklamayı tercih ediyorum. Tazeliğini daha iyi koruduğunu düşünüyorum. Siz de yaparsanız bunu fark edeceksiniz arkadaşlar. Mutlaka bu şekilde deneyip kışlık için dolabınıza koyun ve kışın inşallah bir videoda yapılışını pişirirken sizler için çekeceğim. Kuşbaşı etle, tavuk etiyle, kıymayla birçok çeşitle yapabiliyorsunuz. Sade, bol limonlu, nasıl isterseniz her şekilde mükemmel bir yemek. Kışın dolabınızda mutlaka olması gerekiyor bence. Ben bunu kurutup da da yaptım arkadaşlar. Aynı bu şekilde e, köklerini temizledikten sonra iğneyle bir ipe dizdim. E, güneş görmeyen gölge bir alanda kuruttum. Kurutulmuş şekilde kullandım. Yine aynı boyuttaydı. Kuruduğunda küçücük kaldı. Çiçek bamya diye satılan bamya gibi oldu arkadaşlar. O şekilde de deneyebilirsiniz. Biliyorsunuz malum kuru bamya fiyatları çok pahalı. Şu an elimizde bolken hazırca alalım, difrizimize atalım, kurutalım. Kışın bol bol beraber yiyelim inşallah. Ben difriz için şu an köklerini oval bir şekilde temizliyorum. Bazıları bunu düz kesiyor arkadaşlar ama o zaman hem pişerken çekirdekleri çıkıyor hem de görüntü olarak bu şekilde daha orijinal hali gibi görünüyor. Ben size bu şekilde üste doğru, şu an görüyorsunuz bıçak üstte duracak şekilde döndürerek çeviriyorum ve üstü üçgen bir yapıda çıkıyor. Dediğim gibi hem görüntüsü hem de pişme esnasında çekirdekleri dışına çıkmıyor. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Düz kesmeyin. Biraz oyalıyor tabii. Düz kesmek daha kolay. Bu şekilde oyalanıyorsunuz ama daha kaliteli oluyor. Ben bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde yaptım. Yıkadım güzelce. Yıkarken içine yine limon tuzu atıyorum. Limon tuzu atmadığımız sürece malum e, bamyanın yapısından dolayı akışkan sıvımsı bir e, şey bırakıyor. O da hoş görünmüyor. Ben e, şoklayacağım bunu. Şu an tencerede suyu kaynattım. Ortalama iki litre üç litre yakın bir su var elimde. İçine limon tuzu attım. Limon tuzunu bolca atabilirsiniz içinde. O e, dediğim o kıvamını engelleyecek, salyalanmasını, tabiri caizse salyalanma. <laughs> Bu şekilde kaynatıyorum arkadaşlar. Bir ortalama üç dört dakika kaynayacak. Bu kaynarken ben yanda e, şey hazırlıyorum. Soğuk su. İçinde buz atmanızı tavsiye ediyorum. Benim buzluklarım vardı. Daha büyük olduğu için buzluklarımı koyacağım içine. Yanında bu haşlanırken bolca buzlu soğuk su alacağız. Haşlanmış bamyalarımızı direkt kaynayan sudan çıkarıp buzlu suya atacağız ki şoklanıp o dokusunun renginin daha parlak olduğunu göreceksiniz. Şu an kaynamaya başladı bamyalarım gördüğünüz üzere. Şu an fokur fokur kaynıyor. Arada karıştırıyoruz her şey ve hepsinin aynı şekilde pişmesi için. Dediğim gibi ortalama en fazla beş dakika civarında bu bamyalarımızı haşlıyoruz.
Şu an gördüğünüz gibi bamyalar ilk temizlediğimde e, siyahlanma gibi görünüyordu. Suya girdiğinde nasıl canlandı? Birazdan buzlu suya girdiğinde daha da canlı olduğunu göreceğiz. Bayağı haşlandı. Şimdi direkt tencereden suyunu süzüp soğuk buzlu suyun içine atıyoruz arkadaşlar. Çeşme suyu kullan, e, çeşme suyunu direkt çeşmeden aldığımız şekilde değil. İçine buz ya da bu şekilde buzluk atarsanız suyun buz gibi olması gerekiyor. Kaynar sudan direkt soğuk suya girip şokluyoruz. Şu an görüyorsunuz aldığım ve suya attığım bamyaların rengindeki farkı arkadaşlar. Şokladığım için rengi tazesinden daha da güzel bir renk aldı. İyice karıştırdım hepsi eşit olsun diye. Soğuk suda bamyalarım soğuyana kadar iyice beklettim arkadaşlar. O e, soğuk suyun içine de aynı şekilde limon tuzu atmanızı tavsiye ediyorum. Kaynayan suya ve soğuk suya limon tuzu atıyoruz. Süzdürdüm. Sonra ben bolca domates doğrayıp karıştırdım. Bu şekilde poşetleyip vakumladım. Dolabımızda saklıyoruz bu şekilde. Tekrar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.